Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Sultanlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Kuruluş Orhan dizisinin bir sonraki bölümünde bizleri nelerin beklediğini detaylı bir şekilde konuşacağız. Bu kez 9. bölüm fragmanı beklenenden çok daha erken geldi ve bu da ister istemez birçok teoriyi güçlendirdi. Fragmandan da anlaşıldığı üzere Flavius'un Orhan Bey'e ihanet etmeyeceği artık neredeyse kesin gibi. Bana göre bu ihanet meselesi başından beri ikisinin birlikte kurduğu bir yedek plandı. Flavius'un Orhan Bey'i öldürmesi zaten çok mantıklı değildi. Büyük ihtimalle Flavius, Orhan Bey'in kelepçelerini ya da bağlandığı ipleri kesecek ve ardından ikisi birlikte Hektor'a ve tapınak şövalyelerine karşı savaşacak. Ancak bu mücadele sonucunda her ikisinin de tekrar esir düşmesi oldukça olası görünüyor. Fragmanda dikkat çeken bir diğer sahnede Hektor'un Orhan Bey'e ok doğrulttuğunu görüyoruz ve Flavius bunu fark ediyor. Burada Flavius'un Orhan Bey için kendini feda etmesi, okun önüne atlaması ya da Orhan'ı kurtarırken yaralanması çok güçlü bir ihtimal. Böyle bir sahne Flavius'un sadakatini kesin olarak kanıtlamış olur. Sonrasında Orhan Bey'in Flavius'u Kayı obasına götürüp tedavi ettirmesi, yani şifa bulması için obaya getirmesi mümkün görünüyor. Bu süreçte Flavius'un gerçek kimliğinin Fatma tarafından öğrenilme ihtimali de var. Belki açık açık ortaya çıkmaz ama mutlaka bir ipucu bırakılabilir. Ayrıca birçok kaynağa göre sezon bitmeden önce Flavius ile Fatma'nın evleneceği ve Flavius'un Müslüman olacağı söyleniyor. Eğer gerçekten Müslüman olursa bana göre isminin Evrenos Bey olarak değiştirilmesi çok yerinde olur. Çünkü tarihsel olarak Evrenos Bey, Orhan Bey'in en önemli sağ kolu olarak bilinir ve dizide bu karaktere çok güzel bir geçiş yapılabilir. Şimdi gelelim bir diğer önemli konuya, Dursun meselesine. Hepimizin bildiği gibi Dursun Kayı Obası'ndan ayrıldı. Gerçek kimliğinin bir Karesi prensi olduğu ortaya çıktığına göre diziden tamamen çıkması pek olası değil. Bence ilerleyen bölümlerde, hatta belki de bir sonraki bölümde Karesi Prensi olarak kendi alpleriyle birlikte geri dönebilir. Tarihe baktığımızda Orhan Bey'in Karesi Beyliğini fethettiğini, Karesi'nin oğullarından birinin öldürüldüğünü, diğerinin ise esir alınıp daha sonra Orhan Bey'e hizmet ettiğini biliyoruz. Bana göre esir alınan o kişi Dursun olacak ve ilerleyen süreçte Halime ile evlenmesi de oldukça güçlü bir ihtimal. Son olarak Orhan Bey ve Asporca konusuna gelelim. Fragmanlardan ve kulis bilgilerinden anladığımız kadarıyla Hektor ve Tapınak Şövalyeleri Asporca'yı ele geçirmek için harekete geçecek.
Orhan Bey bu plandan haberdar olacak ve Asporca'yı kurtarmak için büyük bir risk alacak. Bu kurtarış Asporca'nın Orhan Bey'e olan güvenini kazanmasını sağlayacak ve aralarındaki ilişki bambaşka bir boyuta taşınacak. Önümüzdeki bölümde gerçekten efsane sahneler bizleri bekliyor gibi görünüyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah hafız. Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Sultanlar YouTube kanalına hoş geldiniz.